Burada da var.
Gösterebilir misin?
Burada var.
Dur bunu istersen.
Bir tane burada var. Baş. Bir tane burada var.
Üst kısmında var.
O geçmiş.
Neyse işte bak bakalım.
Düzgün çekiyor mu bak? Hı, tamam.
Ona bir sağ olasın.
Hı. Şey, çek arka tarafı da görünsün.
Markete gidiyordum. Annem benden ekmek istedi. Ben giderken köpeği kış kış ettiler. Sonra ev, ben eve gelirken saldırdılar. Ee, çok kaçamadım. Kaçamadım. Tek koltuğun oraya kaçabildim.
Tamam.
Kaçacak yer bulamadım.
Camın önünde.
Tuttuğumda canım acımadı. Ama çektiğimde biraz acıdı. Kanadı ya. Eti, buram, her yerim kanadı.
Nerelerin kanadı?
Pitbull'ları istemiyorum. Bize tehlike açıyorlar. Bir de beslen, beslenmesine izin vermiyor.
Çocuk o taraftan koşarken burada yakalanmıştı çocuk. Burada köpeği yakaladığı zaman sağ olasın marketçi arkadaşlarımız falan onlara yetişmişlerdi. Biz burada değildik. Ailem buradaydı. Onlar burada şey yaptı.
Eşim burada değil.
Bölgede çocuk kovaladığı zaman çocuk kaçmak için araya saklanmaya çalışmış. Şuradaki kameradan. Oradan kaçıp da evin buraya gelip burada yakalıyor. Olduğu gün markete gittiği gün o saatlerde arkadaşlara falan da uğramış. Elinde köpeği falan. Daha önce bu pitbull saldırısı daha önceki mahallede birkaç kişi daha tutmuştu.
Çocuğa saldırtmışlar. Elinde tasması olmasına rağmen görüntülerde zaten görünüyor. Tasmasını bırakıp çocuğun üstüne salmış. Çocuk daha önce e, üstteki o yüksekliğe çıkmak için çabalıyor. Çıkamayınca da kaçmaya başlıyor. Evin oraya kadar kaçtıktan sonra köpek o da yakalıyor. Sağ olasın bir komşumuz falan iki üç kişi zorla zaten elinden almaya çalışıyorlar. E, bu pitbull'un e, yasak olması gerekiyor. E, daha önceki bu Antep'teki arkadaşımızın, kız kardeşimizin de bu şekilde yaralanması falan. Telafisi olmayan yüz yaraları, bacak yarası, e, bu tür sorunların yaşamaması için pitbull'un yasaklaması gerekiyor. Öyle düşünüyorum. Yani bu gereken kurumlara falan başvurduk, şikayetçi olduk. Olmasına rağmen hiç kimse gelmedi. Herkes birbirine topu attı. E, köpeği götürmediler. Tehlike saçıyor. Yarın öbür gün başka bir çocuğu da ısırması olabilir, başka yaralar açabilir. E, bunun olmaması için dikkate alınması lazım. Bundan ricamız. E, çocuk korkuyor. Gece yarısı bile korkuyor. Çocuk yatamıyor. Ne mi rüyasına bazen geliyor. Okula gidemiyor. Okula tek başına eskisi gibi gidip gelemiyor. Ee, dışarı çıkmıyor. Şu an sokakta falan çocuk oynamıyor yani. Bunu barınaklarda beslenmesi lazım. Bu evde değil de e, belediyelerin veya kurumların sığınak olduğu yerlere falan beslenmesi lazım. Yani e, tehlikeli bir köpek. Yani kendi sahibini bile ısıracak bir hayvan olmasına rağmen yani bunu evde değil de barınaklarda olması gerekiyor. Eskiden Hüseyin'in sokaklarda gördüğü köpekler olsun, kediler olsun, çok sevdiği köpekler falan vardı. Artık o sevgiyi de bitirdiler yani. Çocuk şu an köpekleri, yani her gördüğü köpeği düşman olarak görüyor yani. Isıracağını zannediyor. Korkuyor.